Manşete hoş geldiniz. Bu görüntüleri Cübbeli Ahmet yayınladı. Ee, Kuzey Kıbrıs'ta Cumhurbaşkanlığı seçimini kaybeden Ersin Tatar demiş ki, bana beş puan kaybettirdi Cübbeli Ahmet'in destek vermesi. Halbuki iktidar kanadından onca isim destek vermişti. Süleyman Soylu'sundan bilmem kimlere kadar, futbol dünyasından, sanat dünyasından neyse. Onlara girmemiş, sadece Cübbeli Ahmet olayı. Yani onların desteğinden bir sıkıntısı yok. Cübbeli Ahmet desteğinden dolayı bir sıkıntısı var neyse. Cübbeli Ahmet de ya bana telefon konuşmalarımızda böyle demiyordun <laughs> demek için telefon, görüntülü telefon konuşmasını yayınladı. Kendi sosyal ağlardaki hesabından. Ve e, bir yönüyle e, Ersin Tatar'ı rezil etmeyi amaçladı. Zaten hepsi birbirinden rezil tipler de. E, şey o. Cübbeli Ahmet bu arada şeyle ilgili olarak e, bu Ersin Tatar'ın açıklamalarıyla ilgili olarak çevresiyle görüşürken de enteresan bir şey söylemiş. İlk böyle telefonu açtığında falan e, yaptığı espri oymuş yani. Ya herkesi alıyorlar, saklanmak lazım falan demiş. E, <laughs> şimdi iktidar cephesi de fena halde fa- farkında her sabah e, operasyon olduğunu ve bu artık bu operasyonun herkese dönük operasyonlar olduğunun ve kendilerinin de alınabileceğinin. Herkes alıyorlar derken bana K C'yi yazdıran bu oldu. Ama bir yönüyle de herkesi görüntüye alıyorlar. Yani Cübbeli Ahmet işte Ersin Tatar'la yaptığı telefon görüşmesini görüntü şeye almış, kayda almış ve bu şekilde yayınlamış. Bir yönüyle de herkes herkes hakkında şey biriktiriyor. Yani video biriktiriyor, delil biriktiriyor. Kim, bir güvensizlik var. E, kimse dokunulmaz değil, bunu da gördüler. Nasıl dokunulmaz olsun ki? Bir de öyle bir şey ki dokunduklarını örgütten alıyorlar. Şimdi en son e, Mehmet Akif Ersoy kişisi, Habertürk T V'nin yayın yönetmeni, örgütten almışlar. Yani o kadar rezil ettiler. Yani özel hayatını ortalığa döktüler. E, spikerlerle doğru yanlış yığınla iddiaya dayanan ilişkilerini ortaya döktüler ve alem yaptığını bilmem neyi, hatta bu alemde madde kullanıldığını filan bir sürü şey. Sonra da bunu, bunu bir örgüt şemsiyesi altına soktular ve o örgütten dolayı da Silivri dokuz nolu cezaevine koydular. Diğer işte terör suçluları, suç örgütü suçlularıyla filan falan birlikte. Zaten iktidar istediğini terör, istediğini suç örgütü, istediğini örgüt neyse şeyine sokabiliyor. Ve oradan öyle de yürüyor. Örgütten tutuklandı Mehmet Akif Ersoy. İşte burada o var. Savcılığın yazısında o yok. Savcılığın yazısında bütün e, pespaye bir biçimde e, suçlamaları yaz, yaz, yazıp kişiyi bitirmek için, ardından tutuklanı, tutuklama yazısında o var. Yani bahse konu suçluları iştirak halinde işledikleri gerekçesiyle filan. Yani örgüt o şekilde çıkarılmış durumda. Bir de Şunu söylüyorlar, diyorlar ki işte efendim yani siz bunu görevden alabilirdiniz, zaten T M S F idaresindeydi ya da ne bileyim işte şöyle yani dolayısıyla bu adamın hayatını bitirmek istiyordunuz, o istiyorsanız bitirebilirdiniz, niye böyle yaptınız? Çok saf, çok naif sorular bunlar. Hiçbir şekilde yani böyle böyle gürültülü olmazdı. Bir de kişiyi zaten örgüte sokmuşlar. Buradan hareketle yani o telefon e, elde edilen ne bileyim telefonlar veya gizli tanıklar eliyle birazdan bakacağım, bakacağız. O şeyi çerçeveyi çok geniş tutmuşlar ki bu torbada başka dalgalar olacak ve bu torbaya başka isimler de girecek ve böyle gürültülü olması lazım bunun. Yoksa görevden almak yetmiyor ki. Yani. Ha şunu diyebilirsiniz, akıllı olsaydı ya da yaklaşan şeyi görseydi ve bunu bir türlü önleyemediğini görseydi, diyelim ki satışları gerekçe göstererek görevden affını isteyebilirdi. Tabii bütün tazminatını da alırdı. Çünkü bir kurum el değiştirdikten sonra kurum el değiştirmiştir, ben yeni patronlarla çalışmak istemiyorum deyip ayrıldığınızda bütün tazminatınızı alıyorsunuz. İstifa gibi olmuyor yani. Ama dedim ya, bu konuda çok fazla öngörü yeteneğimiz yok. Şimdi Dilek Güngör ailenin gazetesi Sabah'ın kalemidir ve e, ezbere emniyetten, yargıdan ve aileden habersiz, izinsiz, onların onayı olmadan ve onların perspektifini almadan kalem oynatmaz. E, derin fotoğraf diyerek bir fotoğraf paylaştı. Ve bu fotoğrafta, bu fotoğrafın muhtemelen Mehmet Akif Ersoy'un bir yaş günü kutlamasından çekildiği anlaşılıyor. Yakın tarihte olduğu anlaşılıyor. Ve ilk defa bu fotoğrafta Rezan Epözdemir'le e, yan yana görülüyor. Ama fotoğrafta başka isimler de var. Başka kritik isimler de var. Bütün bunların hepsine bakacağız. Fakat Dilek Güngör e, derin fotoğraf derken bir başka nitelemesi de bu dosya siyasi Susurluk olmaya aday demiş. Şimdi Susurluk nitelemesini gene bu kişi, Dilek Güngör kişisi ezbere yapmaz. Susurluk otuz sene önceki bir trafik kazasıydı ama o kazayla derin devlet ilişkileri ve devlet içindeki devlete çalışan insanların nasıl bir arabada beraber bir araya gelip de bir amaç, ideal, hedef birliği veya birlikteliği içerisinde yürüdüğünü ortaya koyması yönüyle önemliydi. otuz sene önce. Şimdi Hüseyin Kocadağ isimli bir emniyet müdürü, Sedat Bucak isimli bir milletvekili ve e, Abdullah Çatlı isimli bir mafya lideri, ülkücü kökenli bir arabada bir araya gelmişlerdi. Abdullah Çatlı'nın sevgilisi Gonca Usta arabadaydı ama onun bir fonksiyonu yoktu. Sadece sevgili kontenjanından araçtaydı ama hayatını kaybetti. Tek kurtulansa Sedat Bucak'tı. Ondan sonraki siyasi hayatta devam etti. Başına da hiçbir şey gelmedi. İşte sürekli aydınlık için bir dakika karanlık eylemlerini tetikleyen bir olaydı bu. Bu insanlar nasıl bir araya gelirler bir arabada ve ne yapıyorlar? Nasıl bir emniyetçi, bir milletvekili ve bir mafya lideri? Hem de aranan bir mafya lideri. Mehmet Özbay adıyla bir sahte kimlikle yakalanmış, şey çıkmıştı üzerinden. Sonra da bir kahraman edasıyla defnedildi ve şu anda e, kabri de bir ziyaretgaha dönmüş durumda. Ayrı bir konu.
İşte buradan hareketle bir Susurluk benzetmesi yapılıyor. Yani Dilek Güngör'ün bahsettiği bu Susurluk benzetmesinden akla şu geliyor. Bu öyle bir kişinin bir genel yayın yönetmeniyle bitecek bir olay değil. Ee, sunucular, mankenler, ekran yüzleri birer paravan. Dolayısıyla bu işin içerisine siyasetçiler girebilir, yargı mensupları, bürokratlar girebilir, e, emniyet mensupları girebilir. Girebilir. Çünkü Susurluk'taki fotoğraf oydu. Gonca Us'la kimse ilgilenmedi. O Ab- Abdullah Çatlı'nın sevgilisiydi. Diğerleri önemliydi. Şimdi burada da o ekran yüzleri çok önemli değil. Onlar birer e, maşa veya telefonları üzerinden delillere veya kişilere gidilecek birer gizli tanık neyse. Burada önemli olan bundan sonra belli ki gelecek üçüncü, dördüncü, beşinci dalgalar orada bir takım bürokratlar, yargı mensupları, emniyet mensupları şu bu falan alınacak, siyasetçiler. Turbun büyüğü heybede olayı yani iktidar jargonuyla söyleyeyim. Bu işte Ela Rumeysa Cebeci kişisi Show'da ve Habertürk'te program yapıyor. Bir sosyal medya fenomeni aynı zamanda. Instagram hesabınıza girdiğinizde, baktığınızda yüzlerce fotoğraf var. Hepsi böyle. Hatta en usturuplusu bu fotoğraflar. Şimdi diyebilirsiniz ki bu şimdi sabahları gazete okuduğu bir haber program var. Yani Habertürk'te program yapıyor, Show T V'de program yapıyor veya yapmış bilmiyorum. Takip ettiğim biri değil, ismini de ilk defa duydum. Fakat girip baktım, inceledim yani. Baktığınızda <laughs> bir sosyal medya fenomeni, işte tavrıyla, tarzıyla, makyajıyla, taktığı aksesuarlarla, kostümüyle falan her şeyle bir şey, tamamen göze, göze hitap eden ama onun dışında hani yaptığı iş nedir? Gazeteleri düzgün okuyor mu, haberleri düzgün aktarıyor mu bilmiyorum. Seyretmedim hiç. Fakat böyle bir şey. Tabii batıya doğru geldiğinizde burada standartlar değişiyor ama doğuya doğru gittiğinizde böyle standartlar var. Bunu da artık yadırgıyor değilim. Fakat bu telefonu te- teslim etmiş bu kişi. Şimdi Show ve Habertürk'te çalıştığına göre ve ekran yüzü olduğuna göre oradan e, sadece Mehmet Akif Ersoy değil başka isimler de söz konusu olabilir. Bu sos, e, bu kişinin teslim ettiği telefonlar üzerinden. Bir diğer kişi de Sercan Yaşar, fotoğraftaki kişi. O da fitili ateşleyen isimlerden biri. O da sosyal medya fenomeni olarak geçiyor. İlk defa ismini bu vesileyle duydum. Ama onun da bir takım itirafları, bir takım tanıklıkları ya da tele, teslim ettiği telefonu veya telefonundan çıkan fotoğraflar, bilgiler üzerinden sadece Mehmet Akif Ersoy değil, başka isimlere bir biçimde yürünecek ve Susurluk derken kastedilen bu. Esasen çıkmış da sırası bekleniyor. Esasen belli de liste. Muhtemelen onu günlere, haftalara yayacaklar. Şu Mehmet Akif olayı bir, bir üç beş gün konuşulsun. Ondan sonra e, A olayı konuşulur, B olayı, olayı konuşulur, C olayı konuşulur, D olayı konuşulur diye sıralanmış yürüyor, yürüyecek. Bu net yani.
Hazır. Şimdi fotoğrafa yaklaşalım. Bu fotoğrafın ortalarına doğru Mehmet Akif Ersoy'un sağındaki solundaki kişiler daha çok belirgin. En sağda da Emrullah Erdinç var. O da e, medya mensubu. Daha önce Sabah grubunda çalıştı uzun yıllar. Hatta bu gözaltı operasyonu olduğunda şunu da hatırlatalım. İlk Mehmet Akif Ersoy'un gözaltına alındığı furyada Emrullah Erdinç'in de ismi geçmişti. Sonra Emrullah Erdinç gözaltına alınmadığını söyledi. Sonra da bu teyit edildi. Hayır, Emrullah Erdinç'te bir olay yok falan dendi. Fakat şimdi anlaşılıyor ki e, e, Emrullah Erdinç de sıralı listede. Ve sıralı listede olduğunu bilen birileri ilk bu haberleri paylaşırken Mehmet Akif Ersoy'la birlikte Emrullah Erdinç de alındı dediler. Listede olduğunu bilenler. Fakat demek ki ilk operasyon yani o operasyonda değil, sonraki listede. Şimdi Emrullah Erdinç de bu işleri bilebilecek biri. Polis adliye muhabiri, uzun yıllardır bu işi yapıyor. Dolayısıyla şu anda halen listede mi değil mi? O da onun çabası içerisindedir. Mutlaka güvendiği insanları arayıp kendini listeden çıkarttırmaya çalışıyordur. Onu belirtelim. Fotoğrafa, en azından bu fotoğrafa girmiş. Bu fotoğrafın yakın tarihte çekildiği anlaşılıyor. Rezan Epözdemir ve Mehmet Akif Ersoy fotoğrafın merkezinde. Ee, hemen soldaki kişi Serkan Toper. M H P'li bir avukat. Onu, o da ilişkileri dolayısıyla yani bu, bu ona da sıra gelecek ve o da bir biçimde e, radara girmiş durumda. M H P'li, e, Beşiktaş'tan da M H P adayı olmuş yakın geçmişte. Üstte T R T spikeri Fuat Kozluklu. Fuat Kozluklu'yu meslekten bilirim uzun yıllardır. Halen bir yerde çalışıyor çalışmıyor bilmiyorum açıkçası. T R T'de çalışıyor mu onu da bilmiyorum. Takip etmedim. Fuat Kozluklu üzerinden bir şey çıkar mı çıkmaz mı çok da emin değilim açıkçası. Fakat alttaki kişi önemli. O da Tolga Aykut. Bu kahverengi kazaklı olan. Bu kahverengi kazaklı olan Tolga Aykut'u da almışlar. O da e, Mahzen Medya diye bir medya e, şirketinin başındaymış. Fakat e, bu Tolga Aykut'un, ha bu arada bu Serkan Toper kişisi, şu hemen Rezan Epözdemir'in omzuna elini koymuş kişi. Bu Serkan Toper kişisinin e, Ali Mahir Başarır, Candaş Tolga Işık, Ferhat Murat, Ahmet Hakan ve Hadi Özışık'la birlikte çakarlı araç kullanan beş kişiden biri olduğunu geçen hafta açıklamıştı. Çakarlı araç kullanıyormuş. E, şimdi şu e, Tolga Aykut'a geleceğim ama Tolga Aykut'un yanında bulunan bu kişinin de ismini bilmiyoruz ama yakında ortaya çıkar. Bu daha açık renk kazaklı bu kişinin de gizli tanıklardan biri olduğu ve onun ifadeleriyle de e, işlemlerin yürüdüğüne ilişkin veya operasyonların yapıldığı yapılacağına ilişkin bir bilgi var. Onu da söyleyelim. Sağındaki Tolga Aykut, Aykut ise Mahzen Medya C E O'su.
E, aynı zamanda eskiden e, Habertürk'te yayımlanan beşinci Gece isimli bir e, programında e, yapımcılığını yapıyor imiş. Böyle sizi biraz fotoğrafta dolaştırdım, sıkmamaya çalışarak. Bu Tolga Aygut kişisi burada Mehmet Akif Ersoy'la görülüyor. İşte e, daha önce Habertürk'te bir programın yapımcısı olduğu için son derece normal. Aynı zamanda bir medya şirketi var ama belli ki e, Mehmet Akif Ersoy ve Habertürk'le ilişkisi daha farklı boyutlarda. Aynı zamanda Nilsu Berfin Aktaş isimli bir dizi oyuncusuyla da e, bir gönül ilişkisi olduğu söyleniyor. O bizi alakadar etmiyor ama e, fotoğraflar veya bilgiler zaman geçtikçe ortaya çıkıyor. Evet, Mahzen Medya, magazin dünyası yakından tanıyor. Ondan dolayı da zaten bir dizi oyuncusuyla beraber olması doğal olağan karşılanıyor. Ve İstanbul İl Jandarma ekipleri tarafından gözaltına alınmış. Şimdi bu jandarma meselesi de beni epeydir düşündürüyor. Çünkü Mehmet Akif Ersoy da jandarma tarafından e, salı günü evinden alınmıştı. Önce yayından çıktıktan sonra alındı dendi ama e, muhtemelen e, evin yani evinden alınmış ve İl Jandarma Komutanlığı'na götürülmüş. E, baktığınızda önceki sanatçılar da öyleydi. Sonraki ekran yüzleri de öyleydi, böyleydi. Neden jandarma yapıyor? Neden emniyet yapmıyor? Yani bir yönüyle e, Habertürk'te Taksim binasından da alabilirdiniz. Taksim, Habertürk'ün binası Taksim'de, merkezde, İstanbul'un göbeğinde. E, evinden alıyorsunuz. Ayrı bir konu. İstanbul'da jandarma veya gözaltı yapabilir mi? Evet, yapabilir. Yani hem adli kolluk, kolluk olarak polis yapabilir hem de jandarma yapabilir ama görev alanı meselesi var. E, jandarmanın genel alanı polisin dışındaki alan, yani metropolün dışındaki alan jandarma alanı olarak geçer. Fakat bir takım gerekler nedeniyle savcılık özel talebiyle jandarmada kendi e, görev alanı olmayan ya da genel olarak görev alanı bilinmeyen alanlarda belli ki operasyon yapıyor. Ee, yani kent içinde jandarma operasyon yapamaz tab- e, tanımı da çok fazla doğru değil. Fakat yani savcılık talimatıyla yapabiliyor. E, fakat bir uzmanlık söz konusuysa, işte narkotikte belli bir birimin uzmanlığı var, ondan dolayı bu işi jandarma yapacak falan da denebilir, ayrı bir konu. Fakat e, bir yönüyle A K P'nin M H P kadrolarından bilgi kaçırması amacıyla da yapılıyor olabilir. Yani M- M H P, emniyette M H P teşkilatlanması, hatırı sayılır boyutta bir M H P teşkilatlan-, teşkilatlanması var. Biz bunu polis yoluyla, eliyle yürütürsek oradan bir bilgi sızıntısı olur. M H P'liler bunu bilmesin. Çünkü bu iş kendilerine de yürüyecek falan. Bilmiyorum. Benimki spekülasyon. Ondan dolayı jandarma boyutu enteresan.
Evet, fotoğraf bu. Biraz daha yaklaşınca bu isimler, beş altı yedi isim şu anda bir kısmı gözaltına alındı, tutuklandı. Bir kısmı gözaltında, bir kısmı da belki sırasını bekliyor. Ee, göreceğiz iş nereye gidecek. Şamil Tayyar, uçarak zirveye konarken siyasi sorgulama yapmayan bir aklın fuhuş ve uyuşturucu operasyonuna siyasi kulp takması çok tuhaf geldi diyerek Mehmet Akif Ersoy'a bindirmiş. Sen diyor uçarak bir makama gelin, gelirken e, siyasi demiyorsun da şimdi alınınca mı olaya siyasi diyorsun? Mehmet Akif Ersoy boyutuna bakacağız birazdan ama uçarak zirveye konarken neredeydin Şamil Tayyar? Sen de e, adamın düşmesini bekledin. E, ya da adamın devrilmesini bekledin. Şimdi Mehmet Akif Ersoy ifadelerinde şunu söylüyor. E, bir takım kişileri bana karşı kışkırttılar, gizli tanıklar, gizli tanık yaptılar, bunu kastediyor. Siyasi operasyondur diyor. E, hiçbir delil olmadan gizli tanık beyanıyla yapıldı diyor bu olay. Geçmiş olsun, günaydın. Hukukun geldiği noktayı pek çoğumuz biliyoruz diyor. Geçmiş olsun, günaydın. E, adli tıpa giderken rahattım, o, ancak diyor oradan gelecek raporun benim için önemi yok. Geçmiş olsun, günaydın. Yani iktidar adına iş tutmuş. Uzun yıllardır iktidarın yaptığı her şeyi alkışlamış. Devlet terör kabul ediyor diye H D P'lilere terörist demiş. E, devlet çizgisi demiş. Devlet isterse onu kabul ederim, yayına çıkarım. Devlet istemezse onu kabul etmem, yayına, e, yayına çıkarmam demiş. Devlet ne derse o demiş. A K P'ye yatmış. İki dudağı arasında. A K P'den belli etkili kesimlerle belli bir ilişki kurmuş. Neyse neyse neyse. O zamana kadar bunların hiçbiri problemdi. Şimdi mi problem? Hayır hayır. Bunlar o kadar biliyorlar ki yani mahalle farkında. Her şeyin farkında biliyor. Hukukun olmadığını biliyor. Gizli tanıklık meselesinin çürük olduğunu biliyor. Adli tıp raporlarının manipüle edildiğini biliyor. Onları söylüyor. Yani o zaman sen geriye doğru on senedir yaptığın işi inanarak yapmadın. Rejime finoluk yaptığın için yaptın. Bu işin bir yanı. Diğer yanı da şu. Şu an mevcut iktidara finoluk yapanlar da bu durumun aynen farkında. Yarın öbür gün kendi başlarına da bir iş geldiğinde onlar da kendilerini savunamayacaklar. Onlar da tarihin çöplüğüne rezil bir biçimde gidecekler ve onlara da kimse sahip çıkmayacak. Onlar da zaten hukukun, şunun bunun, mahkemelerin olmadığını biliyor. Her şeyin siyasi olduğunu biliyor. Şamil Tayyar tweetinin devamında demiş ki, sanırım hatırlı dostları sayesinde dokunulmaz olduğunu sanıyordu. Hoyratça tepindiği ilişkilerin tepesinden bu kadar sert düşeceğine ihtimal vermiyordu. Şimdi şokta. Şamil Tayyar da muhtemelen hatırlı dostları sayesinde bu tweetleri atıyor ve şu anda bir kesimin sözcülüğüne soyunmuş durumda. Ama o da çok iyi farkında ki hatırlı dostların hatırı da bir yere kadar. Yani bu kadar sert düşeceğine ihtimal vermiyordu diyor. İşte bir de bu. Yani hatırlı dostlar sayesinde bulunduğu konuma gelmiş ve bulunduğu konumu sürdürüyor. Bu kadar sert düşeceğine ihtimal vermemek değil.
Başına bir şey geleceğini düşünmüyordu. Ve hatırlı dostları sayesinde ne yaparsa yapsın yanına kar kalacağını düşünüyordu. Bu Şamil Tayyar ve diğer kişiler yönüyle de şey. Fakat şu ortaya çıktı zannediyorum. Yani e, bir yönüyle testiyi çatlattı veya e, bir çizik attı kurulu düzene. Yok yok. Arkadaşlar ne kadar hatırlı dostlarımız olursa olsun Kenan Tekdağ'ı alıyorlarsa, Fatih Altaylı'yı alıyorlarsa, Mehmet Akif Ersoy'u alıyorlarsa, Habertürk grubundan verdim misalleri örnek olarak. Hatırlı dostlar da bir yere kadar. En azından bunu düşündürmüştür. Yani bu dünyaya o yönüyle bir çentik attı. Bir de şu. Çok böyle ben de e, e, önüme düştükçe böyle seyrederken kameraya nanik yapıyorum. Masumiyet karinesi dedikçe birileri. E, birileri e, eğer benim denk geldiğim yayınlarsa onlar masumiyet karinesi dediğinde kameraya nanik yapıyorum. Yani başka şeyler de yapabilirsiniz. Yani bir parmağınızı kaldırarak harekette çekebilirsiniz falan. Olabilir, hak ediyorlar çünkü. Dolayısıyla masumiyet karinesi diyenler bir kere daha düşünsünler. En azından ben seyircimi bu yönde bu şekilde provoke ettim. <laughs> Şimdi neden bunu söylüyorlar? Masumiyet karinesi şimdi aklına geliyorsa çok ürktüğü için. Başka bir nedeni yok. Çok korktuğu için. Bir sabah alınır mıyım endişesinden dolayı. Ülkede hukukun olmadığını biliyor, köpeklik ettiği yargının ve iktidarın nasıl çirkinleşebileceğini biliyor ve düzenin ortamın nasıl vahşi olduğunun farkında. Ahmet Hakan onu yazmış. Yazılan iki alıntı getirdim bugünkü yazısından. Üstte, masumiyet karinesi nedir diye soruyor Ahmet Hakan. Sadece kendi tarafından biri suçlandığında aklı gelen, akla gelen şeydir. Ya bu finolar her şeyin farkındalar, emin olun yani. Altta da dokunulmazlık yanılgısını yazmış. İktidara mensup dostlara sahip olmak, devlet katlarında azıcık muteber hale gelmek, önemli adamlarla önemli ilişkiler kurmak, bir koruma kalkanıyla çevrili olduğunu sanmak, çakarlar araca bin, binmek filan bir sürü sıralayın siz yani. Geliştirin. Demek ki diyor bazen acayip yanıltıcı olabiliyormuş. İşte bu Mehmet Akif Ersoy tutuklaması, bu koruma kalkanının çatlaması ve büyük bir çizik yemesi. Hani bu yönüyle de e, aydınlanma yaşamayan açısından da bir aydınlanma oldu. Bir kere daha hatırlatayım. Masumiyet karinesi şimdi aklına gelen insanın önünüze çıktığında hiçbir şey yapamıyorsanız o ekrana, o kameraya ya da o neyse e, iPad'e, iPhone'a nerede seyrediyorsanız e, televizyonunuza nanik yapın. Şimdi bu Ela Rümeysa Cebeci kişisine dönelim. Ve e, bir açıklama yapmış. Yaptığı açıklamada diyor ki Mehmet Akif Ersoy'la sosyal hayatımda yalnızca bir kez tüm kanal çalışanlarının bulunduğu bir organizasyonda ayaküstü birkaç dakika sohbet ettim.
Habertürk'te yayın yapan Habertürk'ün ekran yüzlerinden biri Habertürk Genel Yayın Yönetmenini böyle sattı. Biz de hıyarız ya, Mehmet <laughs> Metin Akpınar'ın tabiriyle söyleyeyim, deve kuşu kabera seksenli yıllar hatırlayın. Biz de hıyarız ya, yuttuk. Şimdi İsmail Saymaz bu Ela Rümeysa Cebeci kişisinin kendine gönderdiği mesajı okurken bana mesaj gönderdiği yanıt hakkı gereği okumam gerekir dedi. Siz yapmayın. Bu defa ben parmağımı ekrana karşı kaldıracağım. Ne zaman yanıt hakkı gereği, cevap hakkı falan savunulmuş ki? Ama dedim ya, tutturabildiğine. İşine gelince öyle, işine gelince böyle. Bakın her şeyin farkındalar. Hacı Yakışıklı diye bir tip var. Sersemin teki. Sersem sepet ayrı bir konu ama şimdi bir şeyler velilerin şikayetlerini falan falan sıralamış. Orada yazıyor. En sonu, en sonunda şunu eklemiş. Özet iki nokta üst üste eğitim çöküyor. Daha dün değil evvelki gün Milli Eğitim Bakanı ile böyle yan yana fotoğraf veren, fotoğraf verirken de göğsünü şişiren bir adam bu. Yani her şeyin çöktüğünün de farkındalar. Eğitim, yani ülkenin bütün kiriş ve kolonların çöktüğünü, yani yargının çöktüğünün farkındalar, eğitimin çöktüğünün farkındalar, sağlığın çöktüğünün farkındalar, ekonominin bir daha düzelmemek üzere bu iktidar döneminde çöktüğünün farkındalar, iktidar değişmeden düzelmeyeceğinin farkındalar. Sadece kendi gemilerini yürütüyorlar. Durum bu. Mehmet Dağcı on beş Temmuz'un e, hedef aldığı emekli askerlerden ya da eski askerlerden biri. Demiş ki, dilerim bu süreç herkese yıllardır hapiste olan masumların halini anlamalarına kapı aralar. Ben bunu dilemiyorum. Neden? Çünkü görmedim. Bugüne kadar görmedim. Dilerim bile diyemiyorum. Niye? Çünkü ortadaki verilerle işimi yapmaya çalışıyorum. on on beş yıldır veriler bana böyle söylüyor. Bundan sonra da bu verilerin değişmeyeceğini söylüyor. Ondan dolayı da umarım şöyle olur, dilerim böyle olur gibi kelimeleri artık kullanmıyorum. Kullanmamaya çalışıyorum. Öyle yani, inanmadığım bir şeyi niye söyleyeyim? Burada ben size inanmadığım hiçbir şey anlatmadım. Bilmediğim bir şeyi de anlatmadım. Şimdi kimse empati yapmıyor. Kimse yıllardır hapiste olan masumların haliyle filan empati... Ya onların masum olduğunu biliyorlar yahu. İçeridekilerin masum olduğunu biliyorlar. İçeridekilerin masum olduğunu anlamalarına ihtiyaçları yok ki. Aa, biz onları suçlu zannediyorduk. Yok, hayır. İçeridekilerin masum olduğunu biliyorlar. İçeridekilerin bir amaç için, bir farklı gaye uğruna, bir ideal uğruna, bir politik hedef için, bir ülkeyi ele geçirme, mala mülke çökme neyse ve bunlar için birilerinin olmaması gerekiyordu. Onun için içeride olduğunun farkındalar, biliyorlar. Ondan dolayı zaten temelden çöküyor bu. Yani yıllardır hapiste olan masumların halini anlamak.
Silivri'de Yassıada'yı inşa edenler bilsin ki adil yargıçlar huzurunda yarın o salonlarda hesap vereceksiniz demiş Ekrem İmamoğlu. Bilirkişi duruşmasında, bir de bilirkişi duruş, ya bir de böyle diploma duruşması, bilirkişi duruşması, savcıya hakaret duruşması gibi şeyler var. Yan duruşmalar bunlar. Ekrem İmamoğlu'nun ana İ B B davasından ayrı olarak savcıyla, bilirkişiyle vesaire neyse girdiği polemikle alakalı bir şey. İşte bilirkişiyi deşifre etti, ondan dolayı yargılanıyor. Mart'a ertelenmiş olay. Fakat Mart demişken yeni bir şey düştü U Y A P'a. kırkıncı, kırkıncı Ağır Ceza Mahkemesi dosya numarası bu. İstanbul Büyükşehir Belediye soruşturması. Şimdi burada yargılamanın azami dört bin altı yüz günde tamamlanması hedeflenmekte olup dendi. Bu arada duruşma günü de çıkmış. Onu da söyleyeyim. Ekrem İmamoğlu ile birlikte toplam dört yüz yedi ismin yargılanacağı İ B B davası dokuz Mart iki bin yirmi altıda ilk duruşma görülecekmiş. Belki de salonu, yeni yapılan salonu o zamana yetiştirecekler. Fakat bu şeyi biraz daha yaklaştırayım görün. Yargılamanın, yani İ B B ana davası dokuz Mart'ta başlıyor. Yargılamanın dört bin altı yüz günde tamamlanması ne demek biliyor musunuz? U Y A P bunu e, sanık sayısına, iddianameye, şuna buna bakarak otomatik hesaplıyor. on iki buçuk yıl demek. on iki buçuk yıl. on iki buçuk yıla kim ölür, kim kalır, kim sağ olur ya da bir yargılama biter bitmez ayrı bir konu. Ama muhtemelen e, bu rejim veya iktidar döneminde bu dava bitmeyecek. Bu manaya geliyor. Yani bu, bu dava sonuçlanmayacak. Devir değişecek, dönem değişecek, rejim değişecek veya iktidar değişecek. Öylelikle bu dava düşecek. Başka türlü bu davanın sonuçlanması beklenmiyor. Belki de zaten sonuçlanması istenmiyor. Doğru cümle bu galiba. Sonuçlanması istenmiyor. Şimdi bakın. Epstein Acosta. İki resim var ekranda. Bu özellikle son dönemde özellikle yargı, iktidar, işte bu özel e, istismar davaları ile ilgili konu. Şimdi bu isimleri ve bu resimleri neden ekrana getirdim? Bu Jeffrey Epstein kişisi ki iki bin on dokuz yılında cezaevinde intihar etti dendi. Öldürüldüğü, ortadan kaldırıldığı da söyleniyor. Bu Me Too hareketi başladıktan sonra onun işte özel adasında zenginleri veya pozisyon sahibi olan insanları reşit olmayan kızlarla buluşturduğu ve bir sürü çirkin, burada dile getirmeyeceğim, alt alta konular var. Jeffrey Epstein dosyası da erişime açıldı. Orada bir sürü çirkinlikler, pislikler de alt alta sıralanıyor. Fakat ondan çok önce iki bin beş yılında Palm Beach'te bir şikayet ve polis soruşturması başlıyor ve Epstein aynı konulardan hedefe giriyor, radara giriyor. iki bin beş iki bin altı yıllarında ve federal dosyada, federal soruşturmadan daha doğrusu muafiyet sağlayan bir tür gizli anlaşma süreci yürütülüyor. Ve bu süreci yöneten kişi de o dönem A B D savcısı olan Alexander Acosta, sağdaki fotoğraftaki kişi.
on üç ay civarı Palm Beach'te e, şeyde yatıyor, cezaevinde yatıyor ve suçunu kabul ettiği için, yani bir tür yarı açık ya da açık cezaevi gibi, akşam gidip yatma meselesi gibi. Yani on iki saat dışarıda, on iki saat içeride. Yani bir yandan işlerini hallediyor, akşam da cezaevine gidiyor. Belki de hiç gitmiyor, bilmiyoruz. Bir şekilde anlaşmış. Acosta, bu bir tür ayrıcalık sağlayan Epstein'e o dönem bu konularda ayrıcalık sağlayan Acosta ise Trump yönetiminde, daha sonra Trump'ın ilk döneminde Çalışma Bakanı oldu. Ve yeniden ismi gündeme gelince Epstein olayları falan patlayıp iki bin on dokuzda pozisyonunu bıraktı, istifa etti filan. Durum böyle. Şimdi bu olayı niye anlattım? Bu olayı şunun için anlattım. Durumlar böyleyken şimdi sizin çıkıp da ya işte efendim şey olsaydı, savcıya götürseydiniz, mahkemeye götürseydiniz, çözseydiniz olayı, o zaman söyleseydiniz demenizin bir manası yok. Nasıl iktidar, yargı ve bir çetenin veya bir suçlunun, bir kriminalin iç içe olduğunu gösterir. O dönem Epstein hakkında iki bin beş iki bin altı yılında Epstein hakkında gereği yapılsaydı ki yapılmadı. Bu fotoğrafta görülen kişiler tarafından kapatıldı. Sonrasındaki olaylar o derece büyüyerek gelmeyecekti. Çünkü Epstein aynı biçimde iş tutmaya devam etti. Onun için ezbere konuşmamak lazım. Bakın en son Epstein'in birlikte iş tuttuğu isimlerden biri ortaya çıktı. İsveç e, Prensesi Sofia. E, Kral Gustav'la Kraliçe Silvia'nın oğlu Prens Carl'la evlenmiş iki bin on beşte. Dört tane çocuğu varmış boy boy. Şimdi kırk bir yaşında ama gençken mankenlik yapmış. E, ve Epstein'in Epstein'le bir münasebeti veya teması olmuş. O odaya da gittiğine dönük iddialar falan var falan. Yani kişiyi bir biçimde sonuna kadar takip ediyor bu iddialar. Diyor ve manşeti bağlıyorum. Bir sonraki yayında görüşmek umuduyla.